Bakın adaletten bahsediyorum. İslam hayali şeyler vaat etmedi. İslam yaşanan bir dindi, yaşandı ve
Yaşandı ve bitti mi hocam?
bunu yapma. Noktasına
<laughs> Noktasınca noktasındacılık.
efendim e,
Damgasını.
arkadaşlar yapmayın bunu, yapmayın yani. Markasını ortaya koydu ve
Etiketini.
noktasını ortaya koydu ve mührünü vurdu. Amr bin el-As oğlu, Amr Mısır valisi. Amr bin el-As. Hazreti Ömer Medine, Medine'de halife.
Medine.
Mekke'de halife, İslam ümmetinin halifesi. Amr'ın oğlu at yarışın, at yarışına atını yarışa koyuyor.
Altılı. Hocam deve, deve yarışı.
Bir at yarışı oluyor. At yarışında Amr bin el-As'ın oğlu geçiliyor.
<laughs> Hocam Amr bir Aslı, Aslınoğlu at mıymış? <laughs>
Sabır, sabır, sabır. Mağlup oluyor. Mağlup olunca Amr'ın oğlu elindeki kırbaçla Mısırlı Kıpti'nin,
Kim kıpmış hocam?
Mısır vatandaşı, Mısırlı Kıpti'nin, Mısır vatandaşının başına vuruyor.
Valinin başına vuruyorlar.
Al bunu diyor, ben iki
Ekrem mi?
iki ekre iki Allah sana şifa versin. Kerim'in oğluyum diyor. Al bunu kırbacı da başıma nasıl vurursun böyle? Nasıl beni geçersin diye at yarışında mağlup olduğu için sindiremiyor içine valinin oğlu ve Mısırlı Kıpti'yi hırpalıyor.
Bence valinin oğlu çok ayıp etmiş.
Hazreti Ömer'in yanına gidiyor, selam veriyor ve diyor ki valinizin oğlu beni hırpaladı ve beni rencide etti.
Aha oğlum, olay Hazreti Ömer'e gitmiş. O valinin oğlu var ya.
Hazreti Ömer neden dolayı böyle bir şey oldu deyince, efendim at yarışına katıldık. At yarışında benim atım onun atını geçti.
Hocam deve? Evet hocam devesi.
Onun devesini geçti. Öyle yok, öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Yok.
Devesi yok oğlum, atını.
Atını devesini geçtiğim için beni cezalandırdı.
<laughs> Hocam madem Kıpti'ye kadar hızlı koşuyormuş, atını geçmiş, devesini de geçmiş. Neden onun oğlundan da kaçmamış? <laughs>
Sen de ele, ele avuca sığmaz bir halim var yani böyle. Kırbacı başıma vurdu, başımı kırdı, beni rencide etti, beni aşağıladı efendim diyor Hazreti Ömer'e. Hazreti Ömer peki diyor. Nihayet Mısır valisi on beş günlük dev uzun bir yolculuktan sonra vali ile beraber oğlu Hazreti Ömer'in huzuruna geliyorlar. Ömer meclisi kuruyor, mahkeme meclisini kuruyor. Mısır valisinin oğlunu Mısır valisinin yanında oturtuyor.
Yan yana mı oturtturuyor hocam?
Allah'ım.
Yok oğlum, kendi yanına oturtturuyor işte.
Kendi yanında oturtmuyor. İkisini orada karşıya oturtuyor. Mısırlı adamı çağırtıyor. Onu da
Onu da çek yatın orada oturtturuyor değil mi hocam?
diğer döşeğin yanında oturtuyor. Yani karşıda Mısır valisi ve oğlu, diğer karşıda ise
Mısırlı adam Kıpti'yle devesi var bir de, evet.
ipin ucunu kaçırdınız biraz herhalde. Ee, dayak yiyen Kıpti Mısırlı vatandaş orada. Hazreti Ömer'in sorusu şu. Ey Mısırlı iddia sahibi, kafana kırbacı indiren kim diye soruyor. Kıpti kalkıyor, eliyle işaret ediyor. İşte bu adam, bu genç delikanlı.
Sen şimdi nane yemedin mi?
Elinde bir kırbaç vardı, kırbaçla kafama indirdi deyince Hazreti Ömer kırbacın benzerini getirtiyor ve Kıpti'nin eline veriyor. Şimdi sana vurduğu gibi ona vur diyor.
Bittin oğlum.
Kendine gel. Sıkıntılısın, anlıyoruz. Bağıracaksan git içeride bağır. Ben şimdi buna kırbaç mı indireceğim? Evet, o kırbacı indir başına diyor. Sana indirdiği gibi indir onun başına diyor.
Oo! Oy! Abav!
Hey. Carlyle Kahramanlar kitabında dünyayı etkileyen insanları yazarken Carlyle bir numaraya Hazreti Muhammed yazıyor. Bugünkü Yahudi bilgini Michael Hart'ın,
Michael Kart kimdi ya?
Kart değil oğlum, Michael Knight, Kara Şimşek.
Profesör Michael Hart'ın vardığı son, sonuç da aynı değil mi? Her çağın ve her dönemin bir numarası Muhammed'tir diyor. Kitabı yayınlandı piyasada. Can,
Jacques Rousseau.
e,
Can Deper diyor.
Can e, ve ötekiler Kur'an'dan ve Hazreti Muhammed'den özür diliyorum diyen John Davenport az mı doğru söylüyor?
Can Yalan.
Vur valinin oğlunun başına. Mısırlı vuruyor birkaç kez. Bitti mi diyor. Bitti ey müminlerin emiri, bu kadar diyor. Hayır bitmedi daha diyor. Babasının kafasına da vur diyor. Mısır valisi Amr'ın kafasına da vur deyince Kıpti bir an tereddüt ediyor. Efendim onun, hani onun günahı yok, babasının bir şeysi yok diyor. Oğlu bana vurdu, babası yoktu orada. Ömer, Hazreti Ömer hiddetleniyor birdenbire. O babasının adını kullandı diyor.
Oğlum çok gaza geldim lan.
O babasının adını kullandı. Babasının makamını ve şöhretini kullandı. Onun babası vali olmasaydı senin kafana bu sopayı indiremezdi. Vur onun kafasına da, Amr'ın kafasına da.
Allah!
E kendi tut canım.
Hocam harbi gerçek mi bunlar ya?
Arkadaşlar bu Medine'de kurulan İslam Mahkemesi'nin verdiği karar. Hikaye anlatmıyorum, masal da anlatmıyorum. Bütün tarih kitaplarında geçen bir hakikat.
<laughs> Bizim sanat tarihi kitabında yok yalnız hocam. <laughs>
Ee, babam büyük bir hata işlemiş. Allah onu affetsin. <clears throat> Siz diyor anaların, babaların hür olarak doğurduğu insanları ne zaman köleleştirdiniz? Amr diyor. Çok önemli bir cümle. İslam köleciliğin de, köle sektörünün de
Kibrit suyu mu?
yok.
Kibrit suyu diye bir şey yok oğlum.
Köle sektörünün de altına
Dinamit mi hocam?
Allah iman, akıl ve izan, şuur ve iman, akıl ve şuur ve insaf versin. Köle sektörünün altını oymuş ve bitirmiştir. Birçok günahın kefareti olarak köle azadı vardır. Ziharın kefareti köle azattır. Yalan yeminin kefareti köle azattır.
Steam hesabı çalmanın kerafeti.
Köle azadıdır. Adam öldürmenin kefaretlerinden biri köle azattır. Birçok yanlışın karşılığı köle azadıdır. Sektörü İslam böyle baltalıyor. Irk, ırk, ırkı yaklaşımları batırdığı gibi İslam. Ne yapıyor Kabe, Mekke'yi fethettiği gün Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam?
Cılız mıydı hocam?
Allah'ım, böylesi de var.
Kabe'nin üzerine kimi çıkartıyor? Hazreti Ali mi çıkartıyor? Damadını mı çıkartıyor? Hayır. Hazreti Ebu Bekir mi kayınbirader, kayınpederini mi çıkarttı? Hayır. Hazreti Ömer'i mi çıkarttı?
Hayır.
Kayınpederini mi çıkarttı? Hayır. Ebu Hureyre mi çıkarttı?
Hayır.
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 Kimi çıkarttı hocam? Kipriği mi çıkarttı?
Hayır.
Hocam kimi çıkarttı?
Talha ve Zübeyir'i mi çıkardı? Hayır. Sa'd bin Ebi Vakkas'ı mı çıkardı? Hayır.
Allah aşkına söyleyin hocam.
Cennete müjdelemiş büyük komutanlar var. Halid'i mi çıkardı? Hayır.
Kendimi keseceğim. Kimi çıkarttı?
Kimi çıkardı? Bilal sen çık dedi. Ey siyahi Bilal sen çık dedi yukarıya.
Oh be.
İslam tabuları böyle yıktı. Adam keserek değil. Ve maalesef bu dinin birer mensubu olarak bizler son dönemlerde bu dini hak etmeyecek şeyler yapıyoruz. Ey müminler, ey Müslümanlar, ey sevgili kardeşlerim, yani şu anda dinleyenler, size yakışan şeyleri
Yapmalı mıyız hocam?
elinizden geldiği kadarınca,
Elimiz, elimizin değdiğini düzeltmeliyiz biliyorum ben.
elinizden geldiği kadarınca yaşamaya, öğrenmeye ve öğretmeye gayret edin sevgili dostlar diyorum. Evet, e, bugün böyle başladık. E, bir hasbihalde bulunmak istedim sizinle. Şimdi size bir parça.
Kuruk leblebi, kuruk leblebi, kuruk leblebi, kuruk leblebi, kuruk leblebi.